Kiev'de Anavatan heykelinden Sovyetler Birliği arması sökülüyor. Anavatan heykeli 1981 yılında Ukrayna Sosyalist Sovyet Cumhuriyeti tarafından yapılmıştı. Peki bu heykelin anlamı ne ifade ediyor? Bu heykel Sovyetler Birliği'nin birçok farklı şehrinde bulunan anavatan heykelleri gibi aslında 2. Dünya Savaşı'nda birçok farklı Sovyet ülkesindeki yurttaşların faşizme karşı savaşırken verdiği mücadeleyi anlatıyor. Bu anıtlar toplamda 2. Dünya Savaşı'nda kaybedilen 30 milyon Sovyet yurttaşının anısını simgeliyor. İkinci Dünya Savaşı'na baktığımızda özellikle Sosyalist Sovyet Ukrayna Cumhuriyeti'nin diğer bölgelere kıyasla çok büyük kayıplar verdiğini görüyoruz. Aslında Nazizmin ve faşizmin en çok zarar verdiği, en çok katliam yaptığı ve soykırımdan geçirdiği yer olan Ukrayna'da bugün bu mirası, bu verilen mücadeleyi anlatan Sovyet Anayurt Savunma heykelinin üzerindeki Sovyet ibaresinin sökülmesi talihsiz bir olaydır.